Asya lezzet turlarımızın bir an önce başlaması için katıl veya süper teşekkürle para ver bana. Eşkıya ailesinin şerefli bir üyesisin. Bunun ihtişamıyla neşelen. Yerim. Videoya düğüne gider gibi hazırlandım arkadaşlar. Hani yeni gelin nerede? Eşkıya sosun maliyetli bir versiyonu. İçine yeni bir süper gıda ekledim. İlk sigaram. Aynı zamanda keyif sigaramdı. Sigara. Monster once again. Hikayemiz sigara ile alakalı. Sigara içmemizi gerektiren acil durum son bulmuştu. Ama biz agalarla keyif sigaralarımızı tüttürmeye devam ediyorduk. Ortamda bir adalet yoksa adalete en benzeyen şeyi uygulardım. Nihayetinde sigara içen otobüs şoförünü kenara park ettim. Yer Kocaeli Umuttepe Kampüsü. Kampüs. O günde adaleti sağlamak için ortalarında dağ gibi belirecektim. 1.82. Bir fakülte düşünün, bütün otobüs şoförlerinin gözü üzerimizdeydi. Bu çok fazla göz demekti. Bunlara taşıt maşıt yok. Bunlar bedenci koşsun ameleler diye düşünüyorlardı. Bu bir okuldu. Ana giriş kapısından girerdiniz. Spor Bilfak. Otobüs seferzadeleri bizim fakültede durarak vakit kaybetmek istemiyorlardı. Agalarla aralarında böyle karar vermişlerdi. Mansta. Her zamankinden değil. Vodka. Var mı arkadaşlar? Neyse, bu seferzadeler tüm duraklarda indiriyorlar, beden eğitimine geldiklerinde bu durakta indiremeyiz diyorlar. Dedim bu agaların başı dönüyor herhalde. Bu arada balık. Kılçığıyla yenen bir balık olduğunu söylediler. Neden evimin önünde havlıyorsun? Karınca. Karıncanın üzerine vurmadım. Yakınına vurdum. Uzaklaşsın diye. Dedim bu agaların başı dönüyor herhalde. Arayıp ulaşımı sordum. Ulaşım beyzadesine bu agalar bu durakta neden indirip bindirmiyor diye sordum. Bana bahsettiğiniz noktada aktif bir durak var. İndirip bindirmek zorundalar dedi. Tavukla devam edelim soslayarak. İçerisinde patatesler de var. Normalde pişirmeden önce derisini ayıklarım. Ben pişirmediğim için böyle olmuş. Derileri duruyor. Bu arada sabah kahvaltısından sonra ikinci öğünüm bu.
Bu nasıl bir şey? Bu sos değil arkadaşlar, bu başka bir şey. İçerisine özel bir biber rendesi yaptım. Halis. Cacığımızdan alalım. Nedendi yani? Bu otobüsçüler kötülükten mi zevk alıyorlardı? Yaş, boy kategorisine sokmadan doğal ortamlarında bir süre gözlemleyecektim. Bana mantıklı bir sebep söyleseler iyi ederlerdi. Genelde bizim fakültede durmazlardı. Ama oldu ki durdular. O otobüse biner bizim fakültede neden durmadıklarını öğrenmek için mantıklı bir sebep sorardım. Otobüsçü dayılardan birinin mantıklı bir gerekçesi vardı. Siz beden eğitimciler burada indi bindi yapıyor, oyun oynuyorsunuz dedi. Bir süre bedenimi havada asılı beklettim. İstemsizce titreyerek gülüyordum. Bu ne saçma bir gerekçeydi ve bu bir human being'di. Abi arka kapıyı açar mısın diye sorardık. Önde zaten devam eden bir biniş kuyruğu var. Sen arkadan inmek istiyorsun. Sıfır zarar, maliyetsiz. Tek butonla. Ama açmıyorlardı. O butona benim direktifimle bastıklarında küçümsenmiş hissediyorlardı herhalde. Bahçeden tazecik, zeytinyağlı. Salatamda çok kalabalık sevmem. Sade ve öz olacak. Bir iki malzemeden oluşacak. Bu otobüsçü dayılar bizim ulaşım çabamızı aramızda sürdürdüğümüz keyifli bir oyun sanmışlardı. Bizi neşelendirdiğini düşünüyorlardı. İşte insanoğlu birbirleriyle iletişimleri esnasında böyle saçma davranışlar sergileyebilirler. Yadırgamayın, olur mu? Bu kısım dünya dışı izleyenlerimiz için bilgilendiriciydi. Hikayemize dönelim. No mercy. Mod on. Bu yaşıyor olduğumuz sorun bir kenara, bir sebep bulur, herhangi bir tartışmada ona karşı galip gelirdim. Küçücük bir açığı olabilir, bir yasa dışılık olabilir.
Biz keyfi olarak oralarda takılıyoruz, eğleniyoruz sanıyorlarmış. Bizim fakültede diğerleri gibi halis değil miydi? Spor bilfak onlara göre oyun bahçesiydi. Top atıyorduk, top tutuyorduk. Bazılarımız daha fazla atıyordu, bazılarımızsa daha fazla tutuyordu. Saçma. Bir noktada doğru aslında, neyse. Dokusuna bakar mısın? Yağı da tam kararında. Herhangi bir yiyeceği kendine çekiyor. Bizimkisi de böyleydi, puanımız buna yetmişti. Top atıyorduk, top tutuyorduk. Spor bir faktı. Neyse biraderlerim. Ben bu marsupilamiye döndüm. Ulaş tır dedim. Genel akışta indi bindi esnasında garanti bir tartışma yaşardım. Aşırı el hareketleriyle de anlatım yapıyor olabilirdim. Anlayacağınız her otobüs indi bindisinde farklı bir dayı bastonluyordu. Otobüste genelde Türk yetişkinleri olmazdı. Buna mukabil ardışık öğrenci türleri vardı. Yani bu otobüsçülerle kendi zaman çizgimde çok fazla sorun yaşadım. Hepsini bu videoda anlatamam. Patates bulalım. Bu anlatıyor olduğum hikayede kendi alanında muteber bir gonzoydum. Az önce kullandığım kelimelerin anlamlarını bilmiyorum. Ama öyleydim. Duman savaşçısıydım. Aslında bu tartışmada konu sigara falan değildi. Sigara yalnızca bir bahaneydi. Ortamda çözülecek bir problem varsa, konuyla alakalı olmasa da bir bahane bulurdum. Kapalı alanların tümünde, açık alanlarınsa büyük bir kısmında sigara içilmemeli. Kanunların izin verdiği çoğu noktada da içilmemeli. Çünkü o kanunlar gelecekte güncellenecek, göreceksiniz. Dumanın her yerde. Doğal esansların kokusunu alamıyoruz. Çiçeğin, böceğin kokusunu alamıyoruz.
Aşırı taze. Fırınlandı arkadaşlar. O yüzden böyle bütünleşik görünüyor olabilir. Üzerine cacık. Yerim arkadaşlar. Kıtlarım. Kocaeli Üniversitesi kampüsünde bu otobüslerden birine bindim. Bindiğim araç bizim fakültede istemeye istemeye durdu. Şoför burada binmiyoruz, değil mi gençler dedi. Burada binmiyoruz değil mi gençler? Şu an bindiğime göre demek ki biniyoruz dedim. Yani burada binilmeyeceğini düşünsem ilk adımımı atmazdım herhalde dedim. Fütursuzca saçmalıyordu. Bunu neden yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Yazıyı gösterdi. Görmüyor musun Barzom? Yazı var ya, camındaki yazıyı söktüm. Nazikçe avuç ayasına yerleştirdim. Altına da yönetim yazmışlar. Yönetime bir imza attırsaydınız da yönetiminde haberi olsaydı dedim. Ulaşımı aradım ben. Sorun yok, aktif durak var. İndirebiliyorsun dedim. Cebimden esaslı kağıdımı çıkardım. Öğrenciler durak tabelası olan tüm duraklarda binebilir ve inebilir yazısını camına tutkalladım. Bu tabloyla daha önce de karşılaşmıştım ve hazırlıklıydım. Hazırladığım yazının altında yönetim yazıyordu. Yazıyı bilgisayarda haftalar öncesinden hazırlamıştım. Haftalardır cebimde bantla geziyordum. Bana baktı. Binersin. Binersin de her zaman inemeyebilirsin dedi. Bu özlü bir sözdü. Biraderim, binersin de her zaman inemeyebilirsin dedi ve göz kırptı. Hongamasko. Lafı gediğine oturtup bir kelime daha edemememi sağlayacaktı anladığım kadarıyla. Sözünün üzerine söz söylenemeyecek noktaya geldiğini düşünüyorum. Titreyerek üzüntü duyuyor. Göt olmuş ifademle ona bakıyordum. Gerçekten böyle olmasını mı dilerdin diye sordum. Özlü sözlerin karşısında böyle tepki vermemi mi bekliyordun gerçekten dedim. Dalga geçtiğimi de anlamıyordu. Her öyle kamyon arkası yazısı okuyanın dedikleriyle ruhsal bunalıma girecek olsaydık işimiz vardı Barzom dedim. Tavukları bitirelim.
Şoför bizi aldı mı biz yokmuşuz gibi davranıyordu. Patatesler inanılmaz lezzetli ve yumuşacık. Tamam, normalde yumuşak olmasını beklemezsin biliyorum. Buna da bu kadar salatalık konmaz ki be kardeşim. Neyse, şoför bizi aldı ama ortamda biz yokmuşuz gibi davranıyordu. Ani hızlanıyor, düz yolda sağ sol yapıyor. Göte mızrak medieval bir ortam. Yüksek sesli bir müzik. Sonrasında bir çakmak sesi. Göte mızrak medieval bir ortam. O çakmak sesiyle birlikte işte haklı çıkabileceğim bir tartışmanın fitilini ateşledi demiştim. İlkel insan davranışları. Bizi görmezden geldiği için küçümsenmiş hissedeceğimizi falan düşünüyordu herhalde. Şuna yakından bakar mısın bir? Herhangi bir koşulda küçümsenmiş hissedecek göz var mı? Normal koşullarda ne yapardım? Yanına giderdim, sigarasını söndürtürdüm veya fotoğrafını çekerdim, plakasının fotoğrafını çekerdim. Ben kılçıklarıyla yiyordum. Kılçıksız da oldukça lezzetli. Bu lezzete siz de ortak olacaksınız. Bu ailenin şerefli bir üyesisin. Bunun ihtişamıyla neşelen. Monster. Artık bundan alalım mı ne dersiniz? Orijinal değil ama vodka. Var mı arkadaşlar? Vodka. Adam yaktı içeri üflüyor. Biz yokmuşuz gibi. Agalarlayken nasılsa o an öyleydi. Bizim fakültede durak yokmuş. Bizi hiç almamış gibi davranıyordu. Neyse o an gelmişti. Abicim söndür şunu dedim. Şu an yeterince net miyim mesela? İşte o anda bu kararlılıkta bu kadar nettim. Söndür şunu dedim. Müziği kıstı. Bir şey mi dedin dedi.
Be amma dolu birden fazla şey dedim dedim. Söndür. Bak burada kaç kişiyiz, boğazının derdini çekmek zorunda değiliz dedim. Yasal hakkımdı. Söz gelimi burnumun yamuk olması gerçekten benim için sorun değil. Bu arada dişlerim de ayrık. Bu dişlerin enine kesidini kaplamayla artırarak arkadaşlar, iki dişi benimkiler ayrık olduğu için birleştirmek biraz daha cazip geliyor. Ama aynı zamanda alıştım da değiştirmek de istemiyorum. 5000 lira kadar ödeyerek iki dişi kaplama yaptırıp daha birleşik gösterebilirdim mesela, yapmadım. Bir dakikadan sonra fiziksel görüntümü artık ikinci plana atmaya başladım. Baba söndür o sigarayı dedim. Çocuklar sefer bitti zaten, birazdan kenara çekeceğim dedi. Bitmedi, 2 dakikası var, söndür o sigarayı dedim. Ani bir frenle zamanı durdurdu. Ayağa kalktı. Üzerime yürümeye başladı. Onun üzerime yürüdüğü hızda benim de onun üzerine yürüyeceğimi falan düşünüyordu herhalde. Gözdağıydı. Hamle yapmayacağından emindim. O da benim hamle yapmayacağımdan emin olunca yerine geri oturdu. Şimdi ise geri oturmuştu. Alttan bakan bir göt mukabiliydi. Tam dikleşirsem 1.84, 1.85 olurdum. Tam dikleşmek ne demek ya? Buyur. Buyur kardeş. Bir tane sinek var. Neyse ben saldım sabunileri bunun üzerine. Tövbe estağfurul çekti. İçmeye devam etti müziğiyle birlikte. Otobüs onundu. Abi başında hiç yakmasaydın dedim. Şemek beşek geldi, şemek beşek çalıyordu. Fark ettirmeden otobüsteki herkese sigara soruyordum. Çaresizce soruyordum. Bir yiğit çıkardı verdi. Tüm paketini feda etmeye razıydı. Belki bir gün bu video çok izlenirse eğer ona da ulaşabiliriz. Onlara da ulaşabiliriz. Sigara paketini veren ve bu eyleme ortak olan diğerleri. Bugün o gün dedim arkadaşlar. Bugün o gün. Bu arada size yeni aldığım ayakkabıyı göstermek istiyorum. Hikayeye tabii ki devam ederiz. Görmek isteyeceğine eminim. Beğendin mi? Aynısından alma olur mu?
Yan yana böyle duracaklar. Fiyatını da sorma olur mu? En son yüksek lisansa başlarken bir ayakkabı almıştım. Üzerinden 5 sene falan geçmiş yani en son ayakkabımın üzerinden. Neyse, sigara paketini almıştım. Sırayla ikram ediyordum. Kimse reddetmiyordu. Aklı başında çocuklardı. Hepsi haklı mücadeleme destek veriyordu. Yerim. Kıtlarım. Eşgüdüm önemliydi. 3 kişi senkron bir şekilde. Sigaralarımızı yaktık. Sonradan bir kişi daha katıldı. 4 kişi pöfür pöfürdü. Yani keyif almak için içmiyorduk. Sigara kullanmıyordum zaten. Diğerleri kullanıyorlar mıydı tam hatırlamıyorum. Amacımız dumanla doldurmaktı. Bu dava için gerekliydi. Ciğerlerimizden ödün verecektik. Önden beyler hayırdır diye bir vurgu geldi. Devam et, 2 dakikamız var dedim. Yapabileceği hiçbir savunma yoktu. Ne diyebilirdi? Ben şoförüm o yüzden içiyorum, yolcu içemez mi diyecekti. Garaja çekene kadar devam dedim. Pöfür pöfürdük. Gençler, içerisi dumanla doldu dedi. Dışarıdan içeri dolan hava otobüsü havalandırmaya yetmiyordu. Garaja çekecekti, sonraki sefer onundu. Çok beklemeden merkeze iniyordu. Söndürmemizde ısrarcıydı. Bu bizim sorunumuz değil. Serbestse herkes içsin. Eğer serbest değil bir kısıtlama varsa kimse içmesin dedim. Nasıl da %100 haklı olduğumu görebiliyorsunuz değil mi? Yumuşak patateslerimizi sosa buluyoruz. That's it brolar. Neyse biraderlerim, garaja çekmiştik. Garaj dediğimde otobüslerin toplanma noktası. Zaten sigara içenlerin falan bu mesleğe uygun olmamaları gerekir. Abi şoför mü yok? Sonrasında otobüs son duraktaydı ama merkeze inecekti. Etimiz kaldı mı? Etimiz kalmamış arkadaşlar.
Şoför otobüsten elleri arkada kuyruklayarak kaçmaya başladı. İvedilikle otobüsten indi. Biz de onunla birlikte otobüsten iniyoruz sandı. Gafildi. Pöfür pöfürdü biraderlerim. Keyif alarak içiyorduk. Çocuklar 5-10 dakikası var dedi. İnmeyecek misiniz der gibi. Biz iyiydik. Pöfür pöfürdü biraderlerim. Tam o esnada arabada Şeker Oğlan şarkısı çalmaya başladı. Hay ben senin kalıbını sikeyim dedim. Aman şeker oğlan, yandım şeker oğlan. Bu arada ben çocukken şehir içi otobüslerde, şehirler arası otobüslerde sigara içmek serbestti. İnsanlar kusa kusa sigara içerlerdi. Neden kustuklarını anlam veremeyip kusmalarını sigarayla bastırmaya çalışırlardı. Bir süre sonra içen içinde içmeyen içinde mide bulandırıcı olurdu. Böyle taşıtlarda falan sigara içmek yasaklandı, kusma oranları da azaldı. Benim tespitim. Bir kişi de çıkıp birader ben kullanmıyorum, sen kullanıyorsun, senin dumanın benim sağlığımı da etkiler demezdi. Sigarayı sadece içen kişi için zararlı sanarlardı. Anlayacağınız o zamanlar pasif içicilik diye bir şey yoktu. Monster, once again. Bir tane daha açmaz mısın? Açamayız, yok. Bu ailenin şerefli üyeleri. Eşkıya restoranlar zinciri hizmete girdiğinde servis edilenleri döke saça yiyebileceksin. Kimse neden bu kadar dağınık yiyorsunuz diye keyfinizi kaçıramayacak. Daha da geç olmadan bir an önce artık Asya lezzet turumuza başlamak istiyorum. Asya lezzet turlarımızın bir an önce başlaması için katıl veya süper teşekkürle para ver bana. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakarsınız.